Gelecek.
Antalya'da çıktı mı oraya itfaiye?
Yok, Antalya itfaiye. Orman yer, orman yer. Dursun amcanın orada yaklaşık dört gibi elektrikten kaynaklanan zannedersem yangın çıktı. Tellerin kesilmesiyle kapalı kabloların. Ee, yaklaşık dört civarında başladı yangın. beş gibi aşağı yukarı itfaiye geldi. Emniyet, ambulans. Vatandaşlar toplandı, işte müdahale etmeye çalıştı herkes. Fakat rüzgarın da etkisiyle yangın bayağı şiddetlendi. Neticede yaklaşık üç büyükbaş, beş koyun, küçükbaş hayvan olmak üzere telef oldu. Şu anda tam öğrenemedik ama anladığımız kadarıyla. İki katlı binası, evi yandı. İşte ahırı yandı. Zor şartlarda rüzgar devam ettiği için söndürmekte zorlandık bayağı. İtfaiye de zorlandı. Belki itfaiye biraz daha hızlı gelmiş olabilseydi belki biraz daha iyi müdahale yapılabilmişti. Görüyorsunuz çalışmalar kaç saat geçtiği halde hala devam ediyor. Çok geçmiş olsun diliyoruz.
Gece sabah olmadan da burada elektrik tellerinden patlama sesi vardı. Mermi atılıyor biz de sandık. Bir baktım her tarafı ateş almış, etraf yanıyor. Arıyorum itfaiyeyi arıyorum, o yana arıyorum, bu yana arıyorum. Gelen yok, giden yok. Bir saat sonra, bir saat bile geçti, itfaiye buraya gelmedi. Ahırda üç tane büyük baş hayvan, beş tane küçük baş hayvan yandı. Tavuklar, köpek, ne varsa canlı hayvan yandı. Ben bizde evde oturanları zor evden aldım dışarıya çıkardım. Bütün arabalarım orada yandı. Bir araba yanacak değil, orada bile üç tane arabam yandı. Ev zaten iki kat. Ev harabe oldu gitti. İtfaiye bir saat, bir saat sonra ancak geldi. Bir saati bile geçti ya. Mahvolduk burada. Zor aldık herkesi dışarıya ya.
Ya hala ha buradan aşağı ateş zaten burayı sarmış.
He he he.
Buraya bu arabaya bu arabayı şey oldu. Buradan aldım, anneannemi zor aldım.
İşte zor dedi arkadaş.
Ya ha buradan zaten bir arabayı ancak çıkardı.
Alçıyı al.
altmış E altı yüz yirmi altı galiba.
Özgür abi çek. Özgür abi çek.